Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Brawl Stars'ta bir sürü hediye gelmiş. Şimdi onları açacağız.
Açacağız arkadaşlar.
Şimdi açıyoruz.
Dur ben bir tane açayım.
Hiper rastgele bir hiper şarjı açalım.
9'u. O da
Hasan Ege de açtı, ben de açtım.
Alpirimo'ya geldi bana.
Bugün yanımda yine Hasan Ege var. Bir daha açalım.
Dur bekle beni.
Açtım. Bana Dynamite Hiper Şarj geldi. Çok iyi. Bir tane açalım.
Oha!
Veren de o bana geliyor. Arkadaşlar yine açıp ne geldi? Efsanevi gelir inşallah bir tane.
Arkadaşlar bunu çıkartalım ha.
Vallahi hepsi ender geldi ya.
Bak abimiz de.
Ya bir tane de efsanevi çıksın be. Şunu açalım.
Oha!
Arkadaşlar inşallah iyi bir şey çıkar.
Arkadaşlar şimdi ben yılbaşı olduğu için kutular geldi ya, onu açıyorum.
Yılbaşı değil, yılbaşı değil şu an.
Biliyorum.
O zaman yılbaşı değil.
Yılbaşı kutuları dedim.
He, yılbaşı kutuları. Bu çok iyi ya. Ama bir bok çıkmıyor ya. Yumurtalara benziyor.
Aa gizemli.
Vallahi mı? Arkadaşlar.
Gizemli lan.
Let's settle this beef.
Aa Frank'e yılbaşı kostümü geldi.
O bende de var. Hatta şimdi ben sana arkadaşlık atayım, gel. Konuya. Hasan.
Dur.
Arkadaşlar Hasan Ege benden daha şanslı. Gizemli geldi Hasan Ege ikinciye. Oha. Çocuğa ikinci.
Ananı.
Oo.
Kostüm.
Patates Squeak geldi çocuğa. Gizemliden.
1000 altın.
İyi olmuş vermeleri ya.
Vallahi çok iyi olmuş.
Daha var bu arada. Bak haberlere gir. Buradan daha oy vereceğim ama oy verdi. Bunlardan hangi bunu
Ben şimdi bak. Bunun taktiği. Bunun 10 taktiği.
bu onun mükemmel eşini seç. Bakalım.
Bir tane dur.
Arkadaşlar hangisini seçeyim? Bence Piper
Oha iki tane.
Piper kimindi lan?
Oha. He?
Piper kimindi? Hayır, hayır basma. Melody Eroni'nin de, o yüzden basamam. Melody Eroni'nin Piper.
Oha! Taktik buldum.
O yüzden Amber'ı verelim ya. Gönderdi.
Taktik buldum abi bak.
Onu ben de yapıyorum burada. Azoş gel az gel hadi. Rahat.
Abi ikimiz de.
Senin daha kaç tane var? Hadi hızlı hızlı aç. Video şimdi arkadaşlar Hasan'ı gelsin ve geri geliyorum. Videoyu durduruyorum arkadaşlar burada. Arkadaşlar Hasan'ı gelmişti. Şimdi Hasan Ege ile tura gidiyoruz. Hadi Hasan. Hazır ver.
Tamam, geliyorum. Şimdi kazanacağız. Hani kullanmasaydı kazanacağız.
Daha oynamıyoruz zaten. Arkadaşlar şimdi çok hastayım. Hastayım ama hala sizin için video çekiyorum. Ben yük alıyorum. Ben öleceğim. Sen kiti alırsın. Üçüncü, dördüncü olduk. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar dördüncü olduk.
Üç, ay beşinci olduk.
Beşinci olduk pardon. Başka karakter alacağım ben.
Ben de.
Şimdi karakter seçiyorum.
Nice headshot. Brawn and beauty.
Hazır Ender al ya. Ender oynuyor. Bence bununla oynamayalım ya. Karakterlerle.
Bunu oynayalım. Bana bir
Tek hesap.
Tamam, o da olmuyor. Tamam.
Dokunsana. Hasoş hadi be. Senin de. Arkadaşlar videoya abone olmazsanız Colt sizi bu silahla vurur.
Hadi ya başla.
Colt milyoner olmuş. Kabul et. Kanka. Bu benim videodayım. Arkadaşlar bu videoda nasıl yazılıyor? Bir saniye. Arkadaşlar nasıl yazılıyor burada?
Siz biliyorsanız aşağıdaki şey Video.
Video.
Nasıl lan? Ama da aynı karakter almış.
Burada nasıl yazılıyor lan? Arkadaşlar nasıl yazılıyor? Arkadaşlar şimdi arkadaşıma önerdim. Knockout oynuyor kanka.
Tamam hadi.
Ben bunu
Hadi ya.
Bir saniye. Hazır. Hadi sen de hazır ver.
Bu yakışıklı kal.
Aynen.
Adam. Bunun neresi yakışıklı? Değil mi?
Bence de ya. Neresi yakışıklı arkadaşlar bunun? Daha çok boka benziyor.
<laughs> Yakışıklı.
Ne diyorsun lan? Ne bağırıyorsun? Bu Alp Tuğra var ya 32 bin kupa.
Yalan mı?
Hı. Öldürmek ben aldım.
Ay.
Arkadaşlar Alp de ben.
Ne bu anne mi?
Evet. Alp benim sınıf arkadaşım.
Şişman olan gelmişti bir kere.
Aynen.
Ay bu kadar karakteri var mıydı lan?
Tabii var lan. O pro lan. Bilmiyor musun sen?
Yok bilmiyorum.
Ben ölme şansım var.
Benim de var.
Ölme lan ölme. Gelir miyim sana?
Ne yapayım? Canımı görmüyor musun lan sen?
Ne bağırıyorsun lan sen ne? Ha bu. Bu turu yenmemiz lazım. Ya karşı takımda Squeak olmasaydı ölmeyecektim.
Vallahi. Ya öldüm ya. Abi şunu kazanırsınız.
Oh helal olsun Alp ya. Başka bir karakter mi?
Alp gitmiş.
Aa Alp gitmiş lan. Alp Turay bir daha çağırayım. Aa 29.000 kupaymış lan o. 33.000 dedi bana ama 29 mu?
Let's do this.
Hazır ver bari.
Dur. Karakter seç ya.
Tamam karakter seç. Ben sana bir önereyim yapayım.
Pedals to the metal.
Bak sana başka önereyim sana bir tane.
Hı.
Edgar.
Ya onun çok kupası var.
Tamam o zaman neyse. Rosa'nın da sıfır kupası var. Ha tamam oyna. Benim de 200 kupam var. Bir şey olmaz.
İnşallah kaybetmiş.
İnşallah.
Sübhanallah.
Geldim.
Let's go get him. Turbo time.
Arkadaşlar oyunun en iyi karakteri hangi karakter?
Kaçtılar. Yardım et.
Arkadaşlar o kadar sizin için emek harcıyoruz. Geçen gün o kadar paraya kıydım. Gittim.
Soğuk su işte.
Hayır hayır. Gittim konfeti aldım. 42 abone çıkarım. Vallahi bir abone olun ya. Hadi be. Paraya kıyıyorum be. Daha çok abone olursanız, 1 milyon abone olursak o zaman Eroni gibi şeyler yapabilirim.
Sana bir plaketini alır.
Ya ben plaket almak çok istiyorum ya.
Bu kim lan? Eşekli. Bu kim?
Şansı mu? Annem mi?
Annem evet. Alo. Alo.
Arkadaşlar Hasan Ege oyundan çıktı. O yüzden tek kaldım şu an. Ya bu turu da kaybettik. Öf ya. Arkadaşlar bu videoda artık burada bitsin ve görüşürüz.